maskeyi çıkartmadım mı ben hala ya? Ne? Kertenkele. Kara Kemal. Cezanı kesmeye geldim lan. Ne diyorsun lan sen? Babam senin yüzünden ölümle pençeleşiyor şimdi hastanede. Hoca olan adamı delirttiniz oğlum. Artık intikam zamanı. Son duanı et Kertenkele. Senin baban zaten deliydi be manyak. Sana gerten geleyle arama girme demedim mi lan? Bu adam senin için çok mu değerli? Canını feda edebilecek kadar. Sıkıntı yok kardeş. Ama şunu bil. Benim elimden düşmanımı kimse alamaz. Savun lan kendini. çeksen dövüş lan. Karşılık vermeyen birine vurmak hiç benim tarzım değil. Ama yine de sen bilirsin. Seninle daha işim bitmedi lan. Bankada maskeli soygun. Soyguncuların elinde rehineler var. Polisin soyguncuları ikna etme çabası sürüyor. Hicam abi nereye gidiyorsun ya? Ah bacağım. Ay unutmuşum. Ay çok acıdı. Of. Sen, Kalk, kalk. Ah, lan, ah, lan adamı vurdun şerefsiz. Sen gel buraya. Gel buraya. Yürü. Yürü. Amirim adam toparlıyor ya. Yavaş, yavaş. Ateş etmeyin. Sakın ateş etmeyin. etmeyin. Sakın ateş etmeyin. Seni flaş patlatma. Flaş patlatma. Tamam, tamam. Sakin ol. Bir dakika sefere yaralı değil. Cansız bir benden çıkar buradan. Tavuk mu öldürüyorsun lan şerefsiz? Tamam, tamam. Sakin ol, sakin ol. Bak. Alın, alın bunu. Alın. Şeye götürün ambulansa. Hemen, hemen hastaneye götürsünler. Alın. Tamam, sakin, sakin. Amirim, ne yapacağız biz ya? Ne ne yapacağız lan? Operasyona başlayacağız. Yoksa öldürecek tek tek. Keskin nişancılar, keskin nişancılar. Hedefler görüş alanınızda mı? Hedef görüş alanında. Hedef görüş alanımda. Hedef görüş alanımda. Anlaşıldı tamam. Atı serbest. Çaktırma. Kay kenara. Kay. Vuramadılar diğerini. Hepsini öldürün. Bunu siz istediniz. Tamam. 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 Sakin ol kardeşim. Tamam. Tamam. Ben hepsini öldürürüm. Lan adamı vuracak. Hepinizi öldürürüm. İstanbul sokaklarının yeni kahramanı olan Akıncı yine masumları kurtarıyor sayın seyirciler. Şimdi herkes hakkında hiçbir şey bilinmeyen Akıncı'nın kim olduğunu merak ediyor. Sahi kim bu gizemli kahraman? Efendim polis teşkilatı Akıncı'nın hakkında bir bilgi ulaşabildi mi? git be kardeşim ya. Devlet halletsen. Başka var kardeşim biz de bilmiyoruz başka var. Evet sayın seyirciler. Şimdi herkes Akıncı'nın bir sonraki kahramanlığının ne zaman olacağını bekliyor. Akıncı'ya bir daha ne zaman... Bu Akıncı'nın son kahramanlığı olacak. Akıncı'yı sakın hafife alma. Bu bir şehir efsanesi. Aşk acısı çekmek caiz midir acaba? Hocam ben de sizi arıyordum. Hocam, Hocam aşk acısı çekmek caiz midir? Aşk acısı çekmemek caiz değildir İca abi. hocam kız beni sevmiyor. Üstelik de duygularımla oynadı. Tek taraflı aşk caiz midir hocam? İca abi evladım kız seni sevmiyorsa sen de git başka kızlara sark. Ne bileyim ben? Anlamadım hocam. Yani başka kızlarla ilgilendirmek istedim evladım. Yok hocam gönlümün tek sultanı o. Başka kızlara bakmam caiz değildir. O zaman tek taraflı aşk acısı çekmeye devam edeceğim. Allah razı olsun hocam. Maşallah yine zehir gibi. Biz Mustafa'dan para aldık mı kardeşim? Parayı alamazsak can alırız abi. Sen Eyvallah. İşte bu. Elimden susalayıp bilemi büken buydu. Emin misin abi? Bir şeye de benzemiyor mu Boş bir anıma geldi. Dur, şimdi alırım ifadesini. Şş. Hop! Oh, hemşerim. Nereye? Sen. Seni hatırladım. Sen daha yeni tövbe etmemiş miydin? Ya senin kadar tövbesini bozan adam görmedim ben ya. Ne tövbesi? Ya? Güzel kardeşim, tövbe etmek ciddi bir iştir. Allahu Teala halis kalple yapılan tövbeleri kabul eder. Yine başladın mı Şu düştüğüm hallere bak ya. Ya sırf hicabı görür de yalanımı anlar korkusuyla sürekli koltuk değnekleriyle dolaşıyorum hala. Bunlar da bir işe yaramıyor ki ya. Yani. Aa, hicabı değil mi o ya? E bu adamlar kim? Ay icabı dövecekler. Ay yetişmem lazım. İcabı, ne oluyor burada? Kim bu adamlar? Bir şey yok Gizem Hanım, siz evinize gidin. Bu kim lan? Sevgilim mi? Senin sevgilinin yanında bir güzel döveceğiz şimdi. Bak sen, Hele bir dövün de görün gününüzü. Ne olacak? Sen mi biz engelleyeceksin? Hicabi'ye uzanan eller kırılır tamam mı? Kimse onu dövemez. O mübarek bir adam çünkü. Mübarek mi? Ulan sevgilisi de kendi gibi vaaza başladı ha. Ne oldu? Niye gülüyorsunuz? Akıncı bir gelsin de hayatınızın dayağını yiyin siz. Akıncı mı? Onlar tarihte kaldı ya. Biz bu müezzini bir benzetelim de ondan sonra ben seninle ilgileneceğim. Çekil şuradan. Ay! Aa! Ay! Ay! Ne bekliyorsunuz lan? Saldırın! Diğer abi. İci abi. Nereye gitti lan bu adam? Nereye gitti lan bu? Ulan ne tırsak adammış be. Sevgilisini bırakıp kaçtı. Bırakılır mı lan böyle manita? <laughs> ne yaptınız Hicabi? Evlisik herifler. Belki de bize bırakmıştır seni. Gel bakalım güzelim. Gel gel. İmdat! Hicabi kurtar beni. Ne Hicabisi ya? Akıncı kurtar beni. Hala Akıncı diyor. Hala Akıncı Akıncı Ama... geçmişte kaldı. Gel seni bir tarihe götürelim güzelim gel. Akıncı! <laughs> Akıncı! Bırak değil güzelim. Kimse alamaz elimizden. Akıncı! Bir daha burada görmeyeyim sizi. Akıncı. Sen benim kahramanımsın Akıncı. Ne oldu? Neye bakıyorsun sen öyle? Ha Sen bandajıma mı bakıyorsun? Ya, o, o şey içindi ya. Ya boş ver onu şimdi. Ben gayet iyiyim sen merak etme. Bak. Yani gördüğün gibi. Hiçbir şeyim yok. Ya ben sana şeyi soracaktım. Hicabi'yi gördün mü ya? Yani Hicabi nasıl biri biliyor musun? Böyle yaklaşık senin boylarında kirli sakalları var. Koyu kestane renginde saçları var. Elinde sürekli defter kalemle dolaşır. Gördün mü Hicabi'yi? Akıncı dur, Akıncı nereye gidiyorsun? ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.